Hepinize selam dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben Kuzey ve bugünkü videomuzda başlıktan da görebileceğiniz üzere sizlere hepsi birbirinden güzel, hepsi birbirinden FPS'inizi arttıracak şekilde bir sürü oyununuzu en estetik hale getirecek pack tanıtacağım dostlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Videomu beğenmediyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve Discord'uma gelmeyi unutmayın. Bu videomda vereceğim tüm packler açıklamadaki Discord sunucusunda olacak. Bu packlerin şöyle bir özelliği var dostlar. Her videomda olduğu gibi hepsi FPS'inizi arttıracak packler. Gereksiz olan tüm data ve verileri çıkartılmış olan packler ve geneli 16 ile 32x arasında değişen packler, daha üstü yok. FPS'inizi en iyi hale getirecek ve oyununuzu en estetik şekle getirecek packleri aldım, buldum, ayıkladım ve içlerinden sizlere göstereceğim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın ve oyunda görüşürüz. Dostlar selamlar. İlk pack'imize karşınızdayım. Videomuzun ilk pack'i Nutella 1K pack. Kendi pack'im dostlar ve bu benim 1K pack'im. Bunu aylar önce çıkarttık ve gerçekten FPS'ini insanların tavan yapmış. Bu yüzden bu pack'i ilk kısma koydum. Oyununuzu en ama en estetik hale getirecek pack'lerden bir tanesi de bu. Hem PvP'nizi geliştiriyor hem bridge yaparken yardımcı oluyor. Çünkü bir yandan bu crosshair'lar böyle artı crosshair'lar ve üçgen crosshair, ok şeklinde crosshair'lar. Bugün içerisinde size böyle bir 3 veya 4 tane pack göstermek istiyorum açıkçası ama kaç tane gösterebilirsem bakalım. Gösterebildiğim kadar göstermeye çalışacağım. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Ben bir şuradan şuraya atlayayım en iyisi, tamam mı? Baş altına blok koymaya başladan. Kendine çok iyi bak. Şöyle şuradan da kardeşimize bir rekt atabilirsem. Hop, seni şöyle ben güncellemeler kısmına yapıştırayım. Dostlar görüyorsunuz pack gerçekten oynatıyor. Zaten let's go. Hemen bu base'den bir ateş topu alırsam çok güzel olur. Ateş topu clutch atmak istiyorum bu kardeşimize. Ama atamam maalesef, yetmiyormuş blok. Neyse sıkıntı yok, hemen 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 gidelim gidelim gidelim. Dostlar bu arada videoyu beğenirseniz video like atmayı kesinlikle unutmayın. Açıklamadan Discord'uma gelin, dediğim gibi tüm videodaki tüm pack'ler açıklamadaki Discord sunucumda olacak. O yüzden o Discord'a gelmeniz çok önemli. Eğer yoksanız o Discord sunucuma gelmeyi unutmayın kesinlikle. Nasıl zıplayamıyorum ben ya, anlamadım. Hop kardeşimize şöyle bir rekt attık ufağından. En ufağından böyle, çok değil ama az bir şey böyle. Bay Tilki selamlar.
Lan oğlum şu. Hayır ya, sen var sanman. Kıracak beni herhalde. Abi ne kadar lanet bir şey şu güncelleme ekranı ya. Kanka seni öldürmek zorundayım ya. Maalesef kusura bakma. Canımsın. Sağ ol. Adamın dibisin. Öldürüyorum. Adamsın. Sağ olasın. Cansın da. Ya abi bu fight savaşmadık bile kanka. Kendini bak kırmak zorundayım. Kırdım. Let's go. Gel fight. Let's go. Takipçileriyle fight atmayı seven tek YouTuber olabilirim bu arada. En çok seven diyelim. Tek demeyelim, yanlış olur. Ama en çok seven YouTuber bence benim aga. Oğlum sizlerle vs atmak harbi çok hoşuma gidiyor ya. Çünkü çok güzel ve tatlı böyle. Hiç kötü bir amaç gütmeyen çok eğlenceli bir rekabet ortamı oluyor. O yüzden seviyorum buraları da. Uzun bir sürede buralardayım inşallah. Bakalım. 16 zümrüt 6 elmas demiş. Oba. Aga be. 16 zümrüt dedin, elendi la adam. Vallahi oğlum Bay Tilki'ye benim çok büyük nazarım değdi. Kusura bakma kardeşim. Ufak bir nazar işler olmuş olabilir. <laughs> Hakkını helal et. Hemen şöyle gidelim abi. Buradan da alalım en iyisi. Her yerden almaya çalışıyorum. Mor beni zorlayacak gibi, nedenini soracak olursanız çünkü ben hissettim abi, o adam kesin böyle psycho psycho setler çekti kendine, tamam mı, böyle elmas set falan. Depolamış böyle elmas setleri var ya, öyle bir şey bekliyorum ben bu mordan açıkçası. O yüzden hiç güvenemiyorum ve evet. <laughs> Bak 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 bak. Atsana ateş topunu bana. Aferin. Bu bir. Bir tane daha var bence sende ateş topundan. Harbiden içtim mi onu ya? Zıplama potion değil mi o? Evet, zıplama potion.
Kırarım kolunu bacağını.
Aynen. Aynen. Biz kötüyüz aynen.
Nasıl ya? What the fuck man? Oğlum ben onu vurdum, o da bana vurdu. Ben de öldüm, o da öldü. Ben ne ya? Aa, of, chest'imde vardı zaten. Niye bir de aldım ben? Vallahi kafama tüküreceğim ya. Çok saçma oldu. Niye öyle bir şey yaptım oğlum ben? Neyse, hemen ortadan zümrütlerimizi alalım abi şöyle. Let's go, let's go, let's go. Hemen. Kanka ben ne anladım bu işten? Kendindeki setlere bak, bendeki setlere bak. Beni alıyorsun. Sonra ben Bedwars Pro'suyum diye de geçiniyorsundur sen kesin.
Gümüş gerdanında.
Git moruk aşağı atla. Tamamdır. İnşallah bir anda önüme çıkmaz oğlum. Bir anda önüme çıksa çok komik olur da. Ya şaka mısın? Gerçekten mi ya? O.
Oh my God, bro.
Oh, hell no, man. What the fuck, man?
Bye bye.
Get your ass.
Kırarım kolunu bak. Aynen.
Dostlar bir sonraki Bedwars pack'imizde karşınızdayım. Bu seferki pack de harbiden efsane bir şey bu arada. Bakın kılıçlarından tutun. Beyaz ve mavi bir pack dostlar. Acayip güzel bir pack bu arada oldu. Çok fena, çok fena. Harbiden çok iyi pack bu arada bu ya oğlum. Let's go oluyorum hemen. Let's go, let's go, let's go. Abi ver bana hemen altınları ve demirleri. Hadi hızlı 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 hızlı. Let's go, let's go, let's go. Oğlum bak 13-14 GPS falan yapalım ha. Oba fenayız. Bugün de fenayım valla. Oba orada ya yeşil ya da sarı, ikisinden bir tanesi var. Sarı elenmiş, oradaki yeşil yükseltmeli. Hemen gidip onu da eleyelim. Ay harbiden pek oynatıyor bu arada. Sağlam oynatıyor yani, şaka maka. Yani bak biraz önceki oyunu gördünüz dostlar, kanser oldum yeminle oyun oynarken ya, böyle bir şey olamaz. Hemen inekli yatağımızı da kırdık. Burada bir tane adam var ama inşallah vardır. Evet varmış. İyi bir şey benim için. <laughs> Oha! Kanka bir tık fazla mı zıpladın sanki? Ne diyorsun? İkimiz de aynı şeyi düşünmüşüz de. O bir tık daha fazla zıpladı sanki. Hemen turkuaza gidelim. Bir yan base'miş. İki yan base. Gerçekten çok teşekkür ederim. Beni çok mutlu ettiniz. Bu serüvende bana destek olmak isterseniz yeni gelen arkadaşlar bu kanala abone olabilirsiniz ve her gün akşamleyin şeyde Soy Nutella 2 kanalında, ikinci kanalında yayındayım. O yayınlara da katılarak bana destek olabilirsiniz. İlla maddi bir şey yapmanız gerekmiyor ama tabii ki de yaparsanız çok mutlu olurum ya. Ben bu işi öncelikle para için yapmıyorum kesinlikle. Ama dediğim gibi bana gönderdiğiniz tüm bu donate'ler, her şey sizlere yapacağım çekilişleri daha da benim için kolaylaştırıyor. Bu yüzden lazım. Sapık gibi alıyorum çünkü bak sadece altın elma alıyorum böyle. Oyun bir başlıyor var ya. Depoluyorum tam altın elmaları. Geçenlerde yayında bilen bilir dostlar, 31 tane mi 34 tane mi altın elmayla öldüm ya. Vallahi ben bir tık fazla alıyorum sanırım bu altın elmaları. Öyle bir problemliyim bir tık o konuda. Hemen şöyle yap, şöyle yap. 13 tane yapalım. Abi bırakmalıyım şunu, bırakamıyorum. Hala bak elim gidiyor ya, alışmışım vallahi billahi diyorum bakın. Elimde bir şey değil. Ben yapmıyorum, kollarım yapıyor yani, anlatabiliyor muyum? Aynen buradaymış kendisi de zaten.
Hayır. What the fuck just happened man? Anlamadım ben. Ben harbi anlamadım ne olduğunu bu arada. Ama eline sağlık. Ben niye öldüm bu arada? Ben önce attım ama hiçbir şey oldu, ben de anlamadım. Neyse, hemen bir sonraki pekimize uçalım. Ve dostlar 3. ve son pekimize karşınızdayım dostlar. Mükemmel bir pekle daha sizlerle birlikteyim. Başladık oyunumuza, bakalım nasıl gidecek oyun, nasıl gitmeyecek. Hemen bekliyoruz. Hala bekliyorum. Abicim alt demir daha verir misin? Hadi. 4 2 ve verdi tam sonunda. Başlamadan ben başlayabilirsem gitmeye, ki öyle oldu bir tık. Değil mi? Yo, o da başlamış. Oğlum ya yine çok saçma bir el dönüyor ama. What the fuck, ne? What the hell? O da öldü, ben de öldüm de ben nasıl öldüm, o nasıl? Hadi beni geçtim, o nasıl öldü kanka? Oğlum sapık mısınız? Niye böyle şeyler yapıyorsunuz oğlum? Deli midir nedir ya? Baksana adam TNT jump falan yapıyor kanka. Bak TNT jump yapmasına geçtim. Bak öyle bir yerden zıpladı ki adam, dedim ne oluyor dedim yani. Aşağıda atlarım sen beni kıramadan. O mis. Doğduğumda da seni öldürürüm bence ben. Hoppa hoppa, krallarından makro diyorsun. Güzel makro bu arada, çok güzel makro. Her neyse dostlar, ben çok güzel video olduğunu düşünüyorum. Birbirinden estetik pack'ler gösterdim sizlere. Pack'leri açıklamadaki Discord'dan indirebilirsiniz. Bu pack'leri kesinlikle gidin indirin kaçmadan. Çünkü indirdiğiniz zaman sizlere hiçbir zarar olmuyor. İstediğiniz zaman gelip videosunu falan da çekersiniz. Yalnız benim pack'imin videosunu çekeceğiniz zaman rica ediyorum açıklamaya benim de kanalımı koyun dostlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sonraki videolarda görüşürüz ve bay bay.